Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte Oscar Çöllerde de çok sevdiğim bir bölüm olan ve daha doğrusu su hit daha doğrusu çok sevdiğim bir bölüm olan Anne Timsah adlı bir bölüm bölümün dublajını yapacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Ama bu arada ama bu arada bu videoyu çizgi dizi sitesinden buldum. İyi seyirler. Yani tekrardan yani. Tuğba Sunar. Oscar çöllerde. Anne timsah. Hmm. Ha, güzel aşkım izleyeceğim. Yürü git. Oh! Oscar. Oh! Anam! Oh! Oh! Üzüldüm. Hmm. Belki bu iyi olabilir. Evet. Hmm, aşkım bak sana ne getirdim. Bak oyuncak. Aç kapıyı mı seni? Yürü git. Hayır! Oh! Beni tutmaktan hata ettin. Hmm. Hmm. Yum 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 yum. Çok güzel çilekler. Ha! Yum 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 çok güzel. Ha, çi. Hayatımda bir çilek yemedim. Bak. Çok lezzetli. Ha, Poppy. Hemen bir hemen bir çilek kavanozu almalıyım. Hmm. Aa, çilek paketi. Aa! Çilekler. Belki aşkıma çilek, çilek verirsem o da beni öper. Aa, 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 iyi fikir. Hemen bir kavanoz alayım. Aa, aa bir teneke kutu varmış. Hadi. Ha, hadi. Hadi. Ah, eyvah. Özür dilerim. Gel buraya. Uçak bozuluğu geri ver. İmdat. Gel, gel buraya. <laughs> Kaç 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 geliyorlar. Vay. Oo, böyle uçabilirim. Süperiz. Kimse yakalamaz ki ya. Eyvah uçuyorum. Ay. Eyvah uçuyorum. Ah, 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 kaçın. Ha, niye kaçtık şimdi? Bakayım. Olamaz. Timsahlar. Aa, anne. Hmm, ne güzel bir gün böyle. Ha? Bu da ne? Abi yavru. Ne neymiş? Ha? Eyvah. Ya canım benim. Ha? Anne! Kaç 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 kaç. Oh! Ah, yüzüm. Ha? Anne! Anam! İmdat! Kurtarın beni! Hmm. İmdat!
Ha? Onu rahat bırakın çocuklar. Peki anne. Tamam. Hmm, canım benim. <laughs> Nasıl teyze isteyeyim ben. Dur bakalım. Öyle gitme. Ay. Hmm, canım benim. Şu dur. Şurasını seveyim. Şu, şu şunu da seveyim. Gidip kaçmam gerekiyor galiba. Hadi. Gitmeye gitme. Kaç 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 kaç. Eyvah. Bak. <laughs> Hiçbir yere gitme. Ben sesleniyorum. Ha? Karnım aç. Hmm. Sana bir şeyler bulmamız gerek. Hadi gel bakalım. Hmm, kimse yok. Burada çocuklarım da yok. Gel bakalım. Aa. Hadi birlikte hava çıkalım. Kaçın! Timsah geliyor! Aa, aa, hmm, bu timsah benim silahım olabilir. Saldıralım mı Oscar? Evet. Gelin buraya. Ha? Kaçın! Aa, çok zor oluyor. Kaç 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 kaç. Ya, gelin buraya. Gelin buraya. İmdat kaç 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 kaç. Ay! Ulan! Aa, başım. Aa, ha? Aa, anne timsah dur. Hadi oraya tarafa gidelim. Burada çilekler var. Bir karnı doyurabiliriz. Hmm, tamam o zaman. Tavukları bırakıp oraya gidelim. Evet hadi dostum bak. İki tane yiyeceğim. Tamam. Bir tanesi ben yiyeyim. Bir tanesi ben. Yum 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 yum. Hey siz! Oğlum oğlum. Size kahve geldim. Timsahla! Aa, kaçın! Uy, hadi biraz. Şimdi o çilekleri alacağım. Uuu, Oscar bu kadar çilekler bırak lan getirme. Uy timsah! Hadi! Bu onu engellerken ben de çilekleri götüreyim. Evet, üç tane çilek takmış yanında. Bir tanesi buradan, bir tane de alayım. Oscar gitti. Ha, işte aşkım sana sana çilek getirdim. Hadi sen bana ver. Hadi. Ha? Anne timsah! Ha? Ha? Özür dilerim. Hmm. Ee, çok üzgünüm timsah. Seni affettim. Hadi gel bakayım yanıma. Hop, hadi gidelim. Evet. Ha? Hmm. Hey Oscar buradayım. Oscar, aşkım. Ha, onu takip etmeliyim. Hmm, burada bir yerlerde olmalı. Ha? Ha, anne timsah geliyor. Hazırlanın. Tamam o zaman. Hadi gidelim. Hmm. Şöyle ödeyeceğiz. Git buradan. Niye gidelim? Şimdi şimdi şimdi. Oğlum bunu sen nasıl? Uy! Kemirdi bunu. Eyvah. Kaçın!
Ah, aşk, geliyorum aşkım. Aa, uçuyorum. Oh, oh, oh. Oscar'ım benim. Gel bakayım buraya. Önce beni öp. Tamam, seni öpeceğim. Ha? Kaçar geliyorlar. Koş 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 koş. Eyvah, köşeye sıkıştık. Oh. Hı, hı. Olamaz. Ha. Ha? Abi yumurta sesi. Gidip bakayım en iyisi. Oh, ucuz atlattık. Evet, gidelim. Ha, bir civciv yumurtası. Annem sen misin? Anneciğim. Evet, tabii ki benim küçük yavrum. Evet. Hadi yumurtayı bana ver. Önce beni öp. Tamam. Ha, çok güzel. Şimdi hemen şimdi açayım ver. Önce öp. Tamam. Aa, çok güzel. Hayır, ben açayım ver. Evet. Aa, çok güzel. Ha. Eyvah, karnat. Aşkım gitme. Civciv falan. Ona yanıma al. O benim arkadaşım. Ah, yine başlıyoruz. Ah. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atın. Ya. Okumana okuyorum la. Ya, güle güle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer bu yavru kedi videosunu da özlediyseniz yorumlara yazın. Bunu CapCut'tan buldum. Evet neyse, lafı daha fazla uzatmadan kapatıyorum. Hoşçakalın.